Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte karakter yapıyoruz. Kız erkek fark etmez. İkisini de yapıyoruz. Özellikle de şimdilik kızdan başlayalım. Erkekler videonu biraz neydi? Biraz karşıya verebilirler. Karaktere geçelim şimdi. Buraya hayır yazalım. Saç yazalım İngilizce. Ne renk saç alalım? Bu güzel bence. Yüz seçiyoruz. Buraya yüz yazıyorum. Face aslında yazılıyor. O yüzden çıkmadı. Bir dakika, yüz üstüne girdi bunun. Evet, bu bakayım nasıl bir yüzmüş. Bu arada buranın ışığı yok, biraz karanlık. Laf karanlık oldu, ışığı varmış. Gece olduğu için mi? Neyse, ben değişiyorum. Öyle ışık olsun biraz. Evet, geldik. Burası daha ışıklı. Geçelim. Yüzü beğenmedim çok da. Hadi yazalım yeniden. Seçiyoruz arkadaşlar. Saçımı değişmek istedim. Ama bu yüzde alıyorum. Sileceğim şunu, kahverengi bir saç yapacağım. Brown İngilizcesi, siz de yazabilirsiniz. Bir saç arayalım. Ama yanlış yazdım. Evet. Şöyle çok güzel şeyler çıktı. Bakalım. Arkadaşlar şuna bakın ya. Gerçekten çok garip bir saç. Neyse biz arayalım. Böyle güzel değil. Şu nasıl? Bu da çok muhteşem değil. Bir dakika, ben hayır yazıp kahverengi alacağım. Onda daha iyi mi olur? Yazdım. Burada yok ki kahverengi. Şu güzel mi?
İşte şu kötü. Hiç güzel. Şu biraz güzel ama çok da güzel değil. Şu, bu saçı çok kullanıyorlar. Bu neyse ben böyle yapacağım. Sileceğim şunu. Evet, böyle güzel oldu. Kıyafete gireyim, ne yazalım? Arkadaşlar ben tişörtteyim ama pants yazıyorum yani. Yani şey yazıyorum. Alt yazıyorum. Çünkü böyle güzel çıkıyor. Şunu mu seçsek? Arıyorum. Arkadaşlar bulamadık ya. Şunu peki. Oo, bu bayağı güzel kalsın. Şurada o zaman okul mu yazsak? Şuradan gelip şunu alalım. Evet, böyle muhteşem olacak. Saç bu mu kalacak? Evet. Animasyona geçelim. Animasyonda böyle kalsa iyi olur. Kız hazır. Kızı koy. Bu ne? Hangisine koyacağım? Akrep bu ne ya? Bunları bu arada ben yapmadım. Kız arkadaşım yazmış böyle burçlar falan. Kız hazır. Kaydettik. Erkeği de buraya yapacağız. Hemen erkek vücuduna geçelim. Arkadaşlar bütün tam bir kıza benzedim ama kaslı bir kıza benzedim gerçekten. Neyse çıkaralım. Buraya Y iki K yazalım. Y iki K. Böyle çıktı. Bu olur mu? Çok da olmaz. Ayarlarız. Bu biraz olur aslında. Ama bunu giymeyeceğim. Şeyi giyindim yine. Neyse arayalım. Şunun kız versiyonu. Tamam, şu nasıl?
Tamam, bu güzel bence. Altı da erkek yazalım, bakalım ne çıkacak. Alt böyle şey çıktı. Bence bu güzel aslında ama buradakilerin hepsine bakmam gerek. Ki bir sorun çıktı. Tamam, ben buradakini seçeceğim. Kız tarafta olduğuna bakmayın. Seçtim. Saça geçelim. Evet, yazıyoruz. Şöyle çıktı. Ne kadar kötü oldu ya. Şu kadar mı? Tamam, hayır yazalım. Bakalım ne çıkacak. Bakalım. Şu. Tamam, bu güzel. Güzel gibi. Bunu sevdim arkadaşlar. Şimdi, şimdi arkadaşlar saçın devamını seçmeye çalışıyoruz. Saçın devamını verdi. Tamam, şunu çıkarayım ben. Şuradan zaten. Şunu mu giysem? Şunu giysem yok ama. Ama tekrardan hayır yazalım. Doğru çıkmadı. Yüz çıktı. Hayır. Erkek. Saç erkek. Bulaşık. Arkadaşlar çok kötü oldu gerçekten. Karakteri demiyorum ama saç erkek siyah ne alaka? Neyse çıktı. Onu da giyinir. Bu kadar <laughs> tanıdık olamazdı. Neyse biraz seçelim. Şunu çıkarsam iyi olacak. Şuradan çıkarayım. Çıkar hadi. Bu arada benim kolyemi çıkarmayı unutmuşum. Buraya girelim. Evet, onu böyle yapalım. İkinci numara. Anlamadıysanız geçelim. Şu. Animasyonları da güzel seçelim. Arkadaşlar ben bu karakterlerden bir tane yapmıştım. Gösterebilirim.
Ama kız kardeşim hepsini berbat etmiş. He, ne ya? Evet, böyle bir erkek karakteri de var. Bunun bunu diğer videomda göstereceğim nasıl aldığımı. Ve bunun kız versiyonu da var. Böyle şunu nasıl aldım göstereceğim size. Bunlardan birini beğendiyseniz yorumlara yazın. Siz, o videonu çekeceğim, göstereceğim bunları nasıl aldığımı. Bir de herkese bay bay arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yanlış dedim arkadaşlar. Videonun sonunda dedim ya. Ama arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açtıysanız ve yorum yaptıysanız bay bay.